<coughs> Günaydın <laughs> Ümit kardeşim. Teşekkür ediyoruz. Size de iyi gezmeler. Şimdi bir müddet bizimle gezeceksiniz bu güzel ortamda. Güzel derken burası köyden, şehirden, insanlardan uzak bir nokta. Böyle yerleri çok seviyoruz. Rahatlıkla gezebiliyoruz köpeklerle. Kayboldu dertleri yok. Her yer tarla, tepe ve köpekler nereye koşarsa koşsun görünebiliyor. O yüzden böyle bir ortamda gezmek en keyiflisi. Şu an köyden bir 10 kilometre kadar uzaklıktayız. Ben bisikletle 10 kilometre yapmışımdır. Ama köpekler muhtemelen 20 kilometre yaptılar. Çünkü onlar rahat durmuyorlar. Gördüğünüz gibi yorulmuşlar. Çünkü nadas tarlalar var. Tarla yapıları farklı, eğim farklı. Bir şu tepeye çıkıyorlar. Oradan bırakıyorlar onu. Bu tepeye gidiyorlar. Ben düz yolda gidiyorum. Yani düz dediğim işte şu tarla yollarından geldim. Ta bizim köy arka taraflardan. Onlar... Ha Ümit Başkan sen misin? Hera'yı göstereyim bir dakika. Hera yaramız en arkadaki bak. Hera durmuyor çünkü onda gençlik enerjisi var, 1 yaşında. En çok koşanlardan biri olmasına rağmen. Bak yorulanlar yattı. Hera daha geziyor. Gezen bir grup var, yatan bir grup var. Hera gidiyor arkaya. Doğru. Ben tanıyamadım Ümit Hocam sen olduğunu. Hera orada, kral da. Yayın koptu mu acaba, beni duyabiliyor musunuz? Yok, burası Eskişehir. Eskişehir'in merkezine şu an 12-13 kilometre uzaklıkta bir arazideyiz. Köpek gezdirmeye çıktık. Koyun otlatıyor millet. Biz de köpeklerimizi otlatıyoruz. Gördüğünüz gibi köpekler keyfi yerinde.
Bizim de keyfimiz yerinde. Yayın devam ediyor gibi görünüyor. Bir kopukluk oldu. Sorularınız varsa, evet yayın gitti geldi. Teşekkür ediyoruz açıklama için Yunus kardeşimize. Varsa sorularınız sorabilirsiniz. Haricinde ben öyle aklıma geldikçe, köpeklerle ilgili bir şeyler gördükçe anlatıyorum. Bu canlı yayın mevzusunda biraz acemiyiz. Kullanım özelliklerini falan da çok iyi bilmiyorum ama anlatıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Şu an 294 kişi var. Bayağı fena değil. Bir seminer toplantı odası kadar insan var gibi görünüyor. Yayını beğenirseniz daha da fazla insana ulaşabiliyoruz. Bizi net duyabiliyorsanız ki rüzgarsız bir hava. Artık o deneyimi kazandık. Rüzgarlı azıcık böyle minik bir rüzgar bile esse canlı yayın ya da video çektiğinizde ses problem oluyor. Şu an gayet durgun güzel bir hava var. Her ta arkalarda gördüğünüz gibi. Ümit Hocam hala bizi izliyor musun bilmiyorum ama. Özellikle böyle yerde canlı yayın açıyorum. Köyden uzaklaşmazsam köy civarlarında bir canlı yayın açtığımda bunlar durmuyorlar. Şu an bile durmayanlar var işte, sağda solda gidenler var. Yatanlar var. Bunu sağlamak kolay değil. Bahçede olsa kolay. Hepsi yanında olacak. Şimdi çekeyim diyorum. Safari işte Türkiye şampiyonumuz orada arkada. Başka bir Türkiye şampiyonumuz daha arkada. Derken görüntüde gösterecek bir şey pek kalmayabiliyor. Valla akbaşların tüy kalınlığı kangallarınkiyle hemen hemen aynı. Uzun tüylü modeller mevcut. Arkada Hera diye bir köpeğimiz var mesela. Onun tüyü uzun. Bu tüy ideal bir tüy. Bilmiyorum ne kadar görebiliyorsanız. Şu uzunlukta bakın. Şöyle çekeyim. Bu ideal bir tüy yapısı. Bu arkadaki mesela kısa tüy yapısı. Bazı insanlar bu kısa tüy yapısını daha çok tercih ediyorlar. İşte tüy oluyor falan diye sanki evde besliyorlarmışçasına. Onlar da haklı tabii. Uzun tüylüleri de diken batıyor diye tercih etmeyenler var. Sıcak iklimlere uyum sağladığı söyleniyor ama bizim Eskişehir 35 derece oluyor yazın. Fare avı başlamış burada bu arada. Ve her yerde gördüğümüz çöp maalesef ülkemizin. Güzel bir görüntü çekelim diyoruz. Görüntüye mutlaka çöp giriyor. Bu da mesela ideal bir tüy. Bu da Türkiye şampiyonumuz Akkurt isimli köpeğimiz. Gördüğünüz gibi ne çok kısa ne de çok uzun. Hafif üst tarafta dik dik. Arka taraftakinin de aynı.
Böyle. Çağırdığımızda geliyorlar işte. Ben neredeysem oraya gidiyorlar. Dolayısıyla mesela şu karşı tepelere koşsalar ve ben hadi gidiyoruz diye seslensem, canlı yayın esnasında da bunu yapabiliriz. Bakın yatanlar var. Ben hadi gidiyoruz diye şurada bisikletim var, görüyor musunuz arka tarafta? Bisiklet alıp devam ettiğimde ben nereye gidersem oraya geliyorlar. Çağırmama bile gerek yok. Böyle bir soru geldi. Osman Aksöz kardeşimiz nereden yazıyor bize bilemiyorum ama şu fare avını biraz şey yapsınlar. Burada bir fare karargahı buldular büyük ihtimalle. Böyle enteresan kelimelerle biz de canlı yayınımızı süsleyelim ki daha çok reyting gelir belki. Yani farelerin bir sürü deliği var. Böyle bu tarlaların birleşim noktalarında, bakın tam bir birleşim noktasındayız. Buralarda konumlanıyorlar büyük ihtimalle. Öbür tarafın artık çiftçi tarafından ekilip biçildiğini mi biliyorlar? Burası daha mı güvenli, daha mı az gelen geçen olur bilmiyorum. Fareler buralarda daha çok toplanıyorlar. Ve onlar bir dünya delik arasından muhtemelen en taze izlerin olduğu, en yoğun izlerin olduğu yerleri kokluyorlar. Ve orayı kazıyorlarsa, bakın birisi bir deliği kazıyor, öbürü başka bir deliği kazıyor, diğeri başka bir deliği, biri de bekliyor. Farenin birini sıkıştırdıklarında dışarı çıkıp kaçmak durumunda kalıyor. Hera geldi bu arada. Ümit Hocam hala takip ediyor musun bizi? Farenin biri dışarı çıktığında maalesef ses çıkartarak kaçıyor. Vik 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 yapıyor. Böyle bir garip sesler çıkartıyor bu ayarlarda. Böyle olunca hemen onu yakalayıp kısa sürede önce fare için bir kavga başlatıyorlar, sonra yiyorlar. Evet, şu fare avı biraz devam etsin. Köpekleri nasıl hareketlendireceğimizi de gösterebiliriz. Bu arada bildiğin kar montuyla çıkmıştım yola yarım saat önce. Şu an bildiğin tişörtle durabilecek durumdayım. Boynumda buff bile var. Şöyle göstereyim. Çok soğuktu çünkü birden birden değişti Eskişehir'in karasal iklimi. Birdenbire değişti. Evet. Gördüğünüz gibi daha ağır abiler arkalarda etrafı kesiyorlar. Arkadaki Akaslan'la Manyak isimli köpeğimiz. Sağ taraftaki Aslan 3 yaşına yaklaştı. Mayıs'ta 3 yaşına girecek. Bu da Manyak isimli köpeğimiz. Arka taraflarda ne oluyor? Onu kesiyorlar. Reytingimiz düşüyor. Canlı yayını beğenme şansınız olursa daha çok insana akbaşlarımızı tanıtabilmemiz açısından bize destek olmuş olursunuz. 6 kişi beğenmiş, 221 kişi izliyor. Neden bu kadar düşük? Muhtemelen televizyon gibi bir ekrandan izlediğinizde o beğenmek bir zahmet oluyor. Herhalde öyle ama telefondaysanız ekrana iki kez dokunduğunuzda beğeniyor olması lazım ya da en azından orada bir like tuşu, bir beğeni tuşu olması lazım.
Onu da size hatırlatmadan geçemeyeceğiz. Evet, 6 idi 7 oldu. Çok teşekkür ediyoruz. 218'de 1. Katılım var. Etkileşim yok. Neden acaba? Herkes düşman mı? Sevmeyen bir kitlemiz mi var? Öyle mi denk geldi? Açık mı kaldı? Yani bu anlaşılır bir şey değil. Yorum da çok az. Evet, Hera'yla Kral oynuyor. Görüldüğü üzere iki genç kardeşimiz. Hera'yı da ben... Ümit Hocam herhalde çıktı. Ümit Hocam dediğim bizim Eskişehir'de bir tanıdığımız. Bu ikisini orada büyüttük. Onların evinde büyüttük. Şimdi buraya geldiler. Onlar da tabii köpeklerini izliyorlar arada. Bahsetmişimdir başka kanallarda, Instagram'da ya da TikTok'ta. Şey yapıyoruz bazen, işte yavrulardan size veriyoruz. Eskişehir dolaylarındaysanız bizim kontrolümüzün ulaşabileceği, hani gidip gelebileceğimiz, yavrulara gelip bakabileceğimiz bir uzaklıktaysanız, güvenebileceğimiz bir yapıdaysanız size köpeklerimizden veriyoruz. Sizin orada büyüyor, arada buraya geliyor, işte yavruları olduğunda alıyoruz, arada siz tatile giderseniz bize geliyor köpekler gibi. Heh, Ümit Hocam selamlar. Ben de sizden bahsediyordum. Şu ikisi işte. Şu ikisi Kral ve Hera oynuyorlar. Zaten bir şekilde görünüyordur. Bazen yayın kalitesi çekimden dolayı düşüyor. Herhalde net görünüyordur diye düşünüyorum. Evet, Kral gidip Hera'nın kuyruğunu ısırıyor falan. Evet. Esnaf Sarayı'nın olduğu caddedeyiz değil mi Ümit Hocam? Muhtemelen şu an orada mıyız? Bahçede miyiz? Bahçede de işler vardı ama. Neyse. Evet, sorularınız varsa 133 kişiye düştük. Olsun, hiç fena rakam değil bence. Yani en azından konuştuğunuza değer. Biliyorsunuz özel mesajlar geldiği zaman köpeklerle ilgili tek tek cevaplamaktansa aynı konuyu bir kere de birçok insana anlatabilirsiniz. 125 kişi birden var. Bu da bir avantaj. Yani aynı anda birçok insana ulaşıyoruz. Beslenmeyi kaç saatte yapıyorsunuz diye bir soru geldi. Köpeğimiz 19 tane şu anda yetişkin köpeğimiz. Yavrular olduğu zaman aynı anda doğumlar oluyor. İşte 8'er tane doğurdular mı 8 8 8 diye bazen rakam 30, 40, 50 diye yükselebiliyor. Selamlar iş yerine. Rakam bu kadar çok olunca bunların beslenmesi gerçekten saatler sürüyor. Aynı anda hepsine verirseniz kavgalar çıkabiliyor. Ayrı ayrı verirseniz de bu kez işte onu o bölmeye kapat, onu o bölmeden dışarı çıkart. Orada onu besle, kapısını aç çık. Bir kapıyı açıp çıkmak bile bir yerden sonra eziyet olmaya başlıyor. Maalesef zaman alan bir iş.
Uzun sürüyor gerçekten. Neyle beslediğinize de bağlı mesela. Bol mamanız var diyelim ki. Mamayı ortaya döktüğünüzde niyeyse mama yerken kavga etmiyorlar ama devamlı bunları mamayla beslemek de mali açıdan çok fena. Çünkü o mamaların bir tanesi en son ne kadar oldu bilmiyorum. 600 lira dolaylarında diyebiliyorum. En ucuzları, en kötüleri. Böyle olunca bir kere de 30 kiloluk, yani 2 paket mamayı bir kere de yiyebiliyor 19 tane köpek. Bunların kiloları yaklaşık 60-65 kilo erkeklerde, dişilerde de 40-55 kilo dolaylarında. Evet, Eskişehir'in meşhur savaş uçakları geçiyor. Kısa bir süre ara vereyim konuşmaya. Hemen yanıtlayacağım, şu uçaklar bir geçsin. Ben üniversitede okurken, yüksek lisans yaparken, doktora yaparken uçak geçtiğinde seviniyordum. Şöyle bir nefes alayım, notlara bir bakayım, anlattığım konuyu tekrar hatırlayayım gibilerinden, herkesin dikkati dağılsın gibilerinden çok istediğim bir şeydi. Bu savaş uçakları bilmiyorum, bakın ta yukarılardan gidiyor bir tanesi. Evet, sesi gittikçe uzaklaştı. Kaç yaşında olduğuna bağlı köpeğiniz ve köpeğinizin yapısına bağlı, sizin köpeği nasıl yönettiğinize bağlı olarak yanına yavru da alabilirsiniz, yetişkin de alabilirsiniz. Ben bunların ikisini geçindiririm, alıştırırım diyorsanız ve bunu yapabiliyorsanız yetişkin de alabilirsiniz, yavru da alabilirsiniz, erkek de alabilirsiniz, dişi de alabilirsiniz. Bir tane erkeğin yanına ne alsan diyor ama dişi alırsanız yavrularınız olur. Yavru beslemek de son derece keyifli bir şey. Ekstra bir maliyeti var mı? Yok. Bir anneyi biraz daha çok besliyorsunuz. Tek mevzu köpek 45 günlük, 60 günlük dolaylarına geldiğinde bu köpekleri siz nasıl sahiplendireceksiniz? Bunu ben ayarlarım diyorsanız sıkıntı yok. Köpeğiniz akbaş mı bilmiyorum. Köpeğiniz akbaşsa ve bir akbaş alırsanız yanına yavrularınızın sahiplendirilmesinde ben size seve seve yardımcı olabilirim. Benim için bir iş değil. Zaten bana çok fazla yavru soran oluyor. Yavruları sahiplendiriyoruz. Bazen yetiştiremiyoruz. O yüzden akbaş yavrularınız olursa tabii ki belli standartlarda olması, belli bir güzellikte, belli bir boy, poz, tüy yapısı, işte ağzı, yüzü, gözü, bunların hepsinin standartlara uygun olması lazım. Etrafta bir dünya beyaz köpek var ama bunların akbaş oluşu, sahiplendirilebilir oluşu biliyorsunuz aynı kolaylıkta olmuyor. Bize de soruyorlar ama herkes iyi bir görüntüye sahip olan, böyle kuyruğunu dik gezen köpeklere sahip olmak istiyorlar ama işte bu özelliklerde değilse, mesela şu kuyruğun tüy yapısı bile son derece önemli. Kuyruk tüysüz böyle pırasa gibi oldu mu, bir de yuvarlamadı mı da kuyruğunu, köpek pek bir şeye benzemiyor. Birçok insan bunu sevmiyor. Öyle bir özellikte köpek olunca da onu alıp sahiplendirme şansımız tabii ki kolay olmuyor.
O da ayrı bir konu. Sizin köpeğinizi nereden aldınız? Köpeğinizin özellikleri nedir? Onu bir görmemiz lazım. Kısacası. Evet, yayın bayağı uzun sürdü. Şarjım. Koyun sürüsü olanlar almak zorunda değil. Benim verdiğim köpeklerin çoğu hobi bahçelerine ve villalara gidiyor. Özellikle köpek seven, işte köpekle gezmeyi seven, köpekle iletişim kurmayı seven insanlar alıyor. İlla koyun sürüleri alacak diye bir şey yok. Zaten koyun endüstrisi, çobancılık dedikleri arkadaşların son derece sıkıntıda. İnsanlar kendileri çobanlık yapmıyorlar. Birilerine yaptırıyorlar. Onlar da köpeğinize sizin gibi bakmıyorlar. İşte sürüye adaptasyonu ve benzeri ile ilgili konularda iyi olmuyor. Dolayısıyla yani bu köpeklerin artık Alman kurtları gibi, Dobermanlar gibi, işte Avustralya çoban köpekleri gibi artık insanların hayatına adapte olması gerekiyor bir şekilde. Yani bahçelerde mesela şimdi biz de bir köyde yaşıyoruz ama evimiz bir villaya benziyor ama bahçesi köye benziyor. Tarla gibi işte böyle bir tarlayı çevirdik 2,5 dönüm bu köpeklere. Bu köpekler orada bahçede 2,5 dönüm memnunlar hayatlarından ama sorarsanız da buralarda gezmeyi daha çok seviyorlar. Her gün bizi gezdir diyorlar. Biz de kıyamıyoruz, gezdiriyoruz. Gezdirmeye çıkıyoruz. Çok büyük yük. Hiç kolay değil ama keyifli bir şey olduğunu düşündüğümüz için biz çıkıyoruz, gezdiriyoruz. Yani illa koyuna gitmesine gerek yok. Köpek burada da çok mutlu mu mutlu. Tabii ki koyun da işini yapsın. O da güzel bir hayat ama bunu sağlamak kolay değil maalesef. Tamamdır Yunus Bey, varsa başka sorularınız bize Instagram'dan veya TikTok'tan ulaşabilirsiniz mesaj olarak. Instagram adresimiz de aynı, Akbaş Türk yazdığınızda çıkacaktır. Aleyküm selam. Resmi dairedeyim. Çok teşekkür ederiz. Resmi daireye selamlar. Ben olsam bu canlı yayını kaçırmamak için resmi dairenin daha böyle uygun bir yerine giderdim ama tabii kolay değil, kim bilir nasıl bir resmi dairedesiniz. Gördüğünüz gibi köpeklerimiz son derece mutlu. Yatmak isteyen yatıyor, koşmak isteyen koşuyor, oynamak isteyen oynuyor. Birbirlerine bulaşmak tabir ettiğimiz, sataşmak isteyen onu da yapıyor. Sivas bozu diyor. Çok benziyor. Akbaşı 2 yaşında ve tek başına köpek sürüsünde de tek olduğu için bazen sıkıntı oluyor. Yani yanına bir akbaş alabilirsiniz. Bana WhatsApp numaramı Instagram'dan yazarsanız WhatsApp numaramı söyleyeyim. Oradan bir videosunu gönderirsiniz. Bu konuyla ilgili oradan ayrıca konuşabiliriz. Evet, şarjımız da azaldı. Başka bir soru da gelmiyorsa yavaş yavaş canlı yayınımızı kapatacağız. Bu canlı yayın biliyorsunuz YouTube kanalınızı büyütmek istiyorsanız, daha fazla insana ulaşmak istiyorsanız yapmanız gereken bir aktivite.
Zevkine beslemek caiz değil, hocalarımıza, Diyanete sorun. Valla herkes niye caiz değil orası tartışmalı, biliyorsunuz birçok konu beslenmede de sporda da dinle ilgili konularda da birçok konu tartışmalı. Bu konuları tartışmıyoruz. Herkesin kendi inancı. Bir dişi akbaş düşünüyorsanız bize Instagram'dan yazın. Konunun detaylarını bahsedeyim. Şu anki fiyatlar dişi 12.000, erkek 15.000 TL şeklinde Türkiye şampiyonu soyundan yavrularımızın fiyatları. Detaylarını oradan konuşabiliriz. Sivas'a da bir şekilde gönderim yapabiliyoruz. Aklınızda bulunsun. Bu arada güzel kuş sesleri geliyor. Muhtemelen duyabiliyorsunuz. Benim en sevdiğim <laughs> seslerden birisi. Her türlü kuş sesini çok severim ama burası benim annemin köyü. Bu coğrafyada doğup büyüdüğüm için bu sesleri işte her baharda köye geldiğimizde, biz şehirde yaşadık. Burası da şehre 8 kilometre uzaklıkta bir köy. Şu an biz biraz daha dışarılarındayız ama geldikçe bu sesleri duyduğumuz için insanı alıp çocukluğuna götürüyor ya. İnsanın hoşuna gidiyor. Reytingler bayağı bir düştü çünkü aksiyon bekliyor insanlar. Böyle sadece bir fare avı kesmiyor demek ki. Ya da herkes işte güçte çalışmakta. Kolay değil tabii. Ya da kimse canlı yayını beğenmediği için bu haldeyiz. Onu da bilemiyorum. Neyse, yeterince uzun bir canlı yayın oldu. Bilmiyorum, canlı yayını varsa bilginiz paylaşırsanız sevinirim. Canlı yayını ne kadar uzun yaparsanız o kadar iyi midir? Bilemiyorum. TikTok'ta ne kadar uzun o kadar iyi olduğunu biliyorum da YouTube'da durum nedir bilmiyorum. Kurtlarla karşılaştılar mı diye bir soru var. Kurtlarla hiç karşılaşmadık. Çünkü burası şehir merkezine çok yakın olduğu için kurt popülasyonunun olmadığı ve düzlük, işte kurdun çok beslenebileceği ve yaşayabileceği bir ortam olmadığından dolayı kurtlarla hiç karşılaşmadılar ama yani köpeklerin doğasında, bu köpeklerin doğasında özellikle birçok köpek ırkı aslında benzerdir. Bırakırsanız serbest, yakaladığını öldürmek üzerine programlıdır. Yenilebilecek bir şeyse, işte bir dağ keçisidir, ne bileyim attır, eşektir, ne yakalayabilirse yiyebilir. Aynı kurt gibi. Ve ben köpeklerin ortama yabancı diyelim, şu tepeden bir köpek geliyor ya da kurt geliyor. İkisi fark etmiyor. İkisini de kovalamak, yakalamak ve öldürmek üzerine bir yaklaşımları olduğunu düşünüyorum. Ben hiç kurtlarla karşılaştıklarını görmedim ama başka köpek gördüklerinde ya da başka yabani hayvan gördüklerinde verdikleri tepkilerden kurtlara ne yapabileceklerini az çok kestiriyoruz.
Yani ben bir de aynı şekilde dediğim gibi köpek gördüklerinde de bir saldırma eğiliminde oluyorlar. Ben onları işte sakin bir şekilde yetiştirdiğim için en azından ben bağırdığımda gitmemeyi onlara aşılamaya çalışıyorum. Bazen yapabildiğimiz oluyor, bazen başaramadığımız da oluyor. Tartışmalı konular ama kurda gider mi bunlar, kurtla nasıllar diye hep sorular geliyor hep. Yani şurada olsa hem atletiklik, hem boy poz, hem dayanıklılık, çeviklik her açıdan son derece iyi oldukları için ve de zaten sürü halinde oldukları için yani bir kurdun hiç şansı yok. Yani ayı olsa ayıyı da çevirirler, domuz olsa domuzu da yakalarlar. Tabii bunlar çok riskli şeyler. Köpeğinizi işte yaralanma, hatta ölme durumuyla da karşı karşıya bırakabilirsiniz. İşte ayı ve domuzla karşılaştığınızda özellikle. Evet, kulak kesimlerini bir haftalıkken yapıyoruz. Yavru annesinin altında işte ezilme aşamalarını geçtiğinde ne kadar erken kesilirse insanlarda sünnet gibi o kadar erken iyileşiyor. Hatta kanamıyor bile. Çünkü köpek kör ve sağır doğuyor biliyorsunuz. Kulağı kapalı oluyor. Kulağı kapalı olduğu gibi kulağın içindeki kılcal damarlar da gelişmemiş olduğu için kulak kanamıyor bile. Genelde insanlar 2 aylıkken keserler. Bizim gördüğümüz kadarıyla bir haftalık, 5 günlük, 10 günlük bu civarlarda kesildiğinde çok daha az kanama oluyor ve çok çabuk iyileşiyor. Evet, 15'lere kadar düştük. Başta bir 200-300'leri gördük ama girip çıkanlarla birlikte muhtemelen bayağı bir işte 3000, 5000, 9000 kişi görüntülüyor gibi rakamlara ulaşılabiliyor. Bizim için fayda fayda. Evet, bu güzel Şubat ayı sanki Mart, Nisan gibi yumuşak bir hava var, durgun. Tadını çıkartıyoruz. Bize katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sorularınız varsa bize Instagram'dan ulaşabilirsiniz her zaman. Eskişehir'in 100 şu an Boyacıoğlu Köyü dolaylarındayız. Boyacıoğlu Köyü dolaylarından herkese selamlar, sevgiler.